TikTok on dokuz Ocak iki bin yirmi beşte Amerika'da artık yayında olmayacak. Yetmedi, kongre üyeleri iPhone'lardan Android telefonlara gönderilen mesajlar güvenli değil uyarısında bulundu. sekiz Amerikan telekomünikasyon şirketinden yüz binlerce Amerikalının verilerinin çalındığını iddia etti. Sizin anlayacağınız gizli Amerika-Çin savaşı teknoloji boyutunda zirve yaptı. Önce TikTok'la başlayalım. TikTok mahkeme kararıyla resmen yasaklandı. sekiz ay önce bu videoyu yapmıştım. TikTok yasaklanırsa bu Türkiye'deki içerik üreticilerin işine yarar demiştim. Çünkü TikTok Amerika'da izlenme başına ödeme yapıyor ancak Türkiye'de hala yapmıyor. Orada yasaklanırsa burada dünyanın en büyük kitlelerinden biri olan Türkiye pazarını genişletebilmek için stratejisini değiştirip Türk içerik üreticilerine de izlenme başına ödeme yapacaktır demiştim. Görünen o ki o dediklerim de gerçekleşecek. Washington'daki Federal Temyiz Mahkemesi'ndeki üç yargıç kararını verdi ve on dokuz Ocak'ta iki bin yirmi beşte dükkan kapanacak dedi. Amerika'da her gün yüz yetmiş milyon insan TikTok kullanarak içerik izliyor. Yüz binlerce Amerikalı bu platformdan para kazanıyor. Kararın gerekçesi olarak Çin menşeli şirketin milyonlarca Amerikalının özel bilgilerini ele geçirdiği şeklinde açıklandı. TikTok bir ulusal tehdit teşkil ediyormuş. doksan iki sayfalık raporda bu kararla birlikte insanların ifade özgürlüğünün kısıtlanacağını ve yüz binlerce Amerikalının bu platformdan para kazandığını bildiklerini yazdılar. Ancak kongrenin de bunun farkında olarak tasarıyı kabul ettiğinin de altını çizdiler. Şimdi TikTok'un sahibi olan ByteDance şirketi on dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihine kadar bir Amerikalı şirkete kuruluşu satmazsa, ki ByteDance de bir açıklama yaptı ve asla bunu yapmayacaklarını yazılı bir şekilde beyan ettiler. TikTok bütün App Store'lardan ve internetten çıkarılacak, hiçbir yerden indirilemeyecek. Telefonunuzda veya bilgisayarınızda olsa bile Amerika'da yaşıyorsanız kullanamayacaksınız. Bu arada Amerikalı yetkililerden yeni bir uyarı daha geldi. iOS telefonlardan Android telefonlarına gönderilen S M S'lerin ve konuşmaların Çinliler tarafından sızdırılabileceğini ve dinlendiğini, izlendiğini ve dolayısıyla bunun artık güvenli olmadığını söylediler. Yani iPhone'lardan Samsung, Xiaomi veya Huawei gibi Android yazılımlı telefonlara mesaj gönderirken veya konuşurken iki kere düşünün diyerek Amerikalıları uyardılar. Kim bilir yakın zamanda aynen Çin arabalarının üretimini yasakladıkları gibi, TikTok'u yasakladıkları gibi başta Samsung ve diğer telefon markalarının kullanımını da yasaklayabilirler. Sizin anlayacağınız an itibariyle uzun zamandır Amerikan Kongresi'nin uyguladığı Çin karşıtı politika tavan yapmış durumda.